Ankara'nın yeni Türkiye gündemiyle hareketli saatler yaşadığını aktarmıştık. Günün bu bölümünde de T V Net ekibinden Serhat İbrahimoğlu ve konuklarıyla değerlendirmede bulunacak. Hemen sözü kendilerine bırakalım.
Evet Berrak, Meclis bahçesindeyiz. Burada yoğun bir hareketliliğin olduğunu söyleyebiliriz. Dün Ankara Arena'da gerçekleştirilen AK Parti Kongresi'nde Genel Başkan seçilen Ahmet Davutoğlu bugün itibariyle haber bültenlerimizde detaylarıyla aktardınız siz. Dışişleri Bakanlığı'nda personeline bakanlığa veda etti. Yavaş yavaş meclise doğru gelecek. Mecliste de e, tüm hazırlıkların tamamlandığını söyleyebiliriz. Yemin töreni için her şey tam tekmil vaziyette düşünülerek ayarlandı. Bu e, ayarlamada emeği geçen isimlerden biri şu anda konuğumuz e, AK Parti Çorum Milletvekili, aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri Sayın Salim Uslu. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hayırlı olmasını diliyoruz yeni dönemin e, partinize ve memleketimize.
Amin inşallah. Amin. Aynı dilekleri paylaşıyorum.
Tabii e, buradaki fiziki şartlardan bir parça bahsetmek gerekiyor. E, hem bizim için, basın mensupları için böyle bir yer tahsis edilmesi, bu her zaman yapılan bir gelenek belki ama e, bugün de önemli bir gün. Yemin töreni e, gerçekleştirilecek. Yaklaşık kırk kırk beş dakika sonra burada heyecan dorukta olacak. E, Ankara'da atıyor bütün nabızlar.
Doğru.
E, neler yapıldı, bu hazırlığı nasıl gerçekleştirdiniz? Özel bir itina gösterildiğini fark ediyoruz buradan.
Evet. Ee, öncelikle e, bizim açımızdan e, geçmişte yedi yılda bir yapılan, şimdi bundan sonra beş yılda bir yapılacak olan bir yemin törenidir. E, ve e, meclisin e, güvenliği kadar bu e, e, seremoni e, e, programları da bana bağlı olan birimlerden bir tanesidir. Ve burada e, daha ziyade güvenlik önlemleri bakımından alınması gereken tedbirler alındı. Sayın Meclis Başkanımızın e, öncülüğünde, liderliğinde e, meclis bürokrasisi ve biz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, buraya e, katılma, katılarak yemin etmesini e, temin etmek üzere e, her türlü kolaylığı sağlayacak düzenlemeler yaptık. Özellikle Meclis Genel Kurulu'nda e, e, ses düzenini yeniledik e, doğrusu.
Hı hı hı. O, o öyle bir ihtiyaç mı vardı Sayın Uslu?
E, evet, öyle bir ihtiyaç vardı.
Sıkıntı mı söz konusu?
Tabii tabii öyle bir ihtiyaç vardı. Ses düzenini yeniledik. Mecliste kendilerine Sayın Meclis Başkanımız tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza mazbatası takdim edilecek.
Hı hı hı.
Ee, Seçim Kurulu Başkanımızın getirip, getirip Meclis Başkanımıza takdim ettiği mazbata Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim edilecek ve Sayın Cumhurbaşkanımız yemin edecekler. Arkasından e, forsu takılmış e, bir e, Cumhurbaşkanlığı aracıyla e, meclisten ayrılacaklar.
Şu sıralarda kapalı olan Force çıkışta açılacak.
Şu sıralarda yani biz biz e, evet biz burayı bugün e, idare amirleri çok rutin bir e, e, aldığımız kararlardan bir tanesini aldık ve e, mecliste sadece özel davetliler alıyoruz bugün. Özel davetli e, olmayanlar e, bugün meclise giremeyecekler. Zaten yemin merasiminden sonra da meclis e, tekrar e, bir e, çalışma kararı alacak muhtemelen. Ondan sonra çalışmaya devam edecek. Ama herhalde C H P Genel Kurulu'ndan sonra yine çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. Peki e, dün ve bugün e, Türkiye için aslında tarihi diyebileceğimiz, addedeceğimiz iki önemli gün. E, bugünden sonrası e, Türkiye'nin e, yolculuğunda çok daha e, ehemmiyetli olan, e, belki de uzun vadede bir takım planların ortaya koyduğu, konduğu, e, karşılıklarının hemen değil zaman içerisinde alınacağı, bugüne kadar yapılanların referans teşkil edeceği bir e, döneme geç, e, giriliyor. Dolayısıyla e, mücadeleler, e, kararlılıkların e, azimle devam edeceği bir dönem aynı zamanda bu. E, siz Yeni Türkiye başlığı altında hem partiniz hem e, hükümet adına e, yeni Türkiye'nin yeni yolunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, bana göre e, yeni Türkiye e, gerçekten işte Cumhurbaşkanı'nı halkın seçtiği ve kendisini devletin adabı muaşeretine hapsetmek yerine halka karşı sorumlu saydığı e, yeni bir süreç başlamış oluyor. Bu süreçte seçilmiş bir Cumhurbaşkanı, seçilmiş bir başbakanın uyumlu çalışmasına tanık olacağız. E, bu süreçte yine pozisyonlar yerine Türkiye tarihi misyonunu yerine getirecek bir kısım atraksiyonlar yapacak. Oyun kurucu olmak durumunda kalacak. Kim ne diyor diye bakmak yerine kendi sözünü söyleyip sonra e, e, herkesin Türkiye'nin sözüne e, göre pozisyon alabileceği, almak zorunda kalacağı yeni bir süreç başlamış olacak. Nitekim bunları Sayın Genel Başkanımız Davutoğlu e, dokuz başlıkta sıraladı ve temel hak ve özgürlükler devam edecek, çözüm süreci devam edecek, demokratikleşme devam edecek, e, ekonomik politikalar, programlar e, devam edecek, e, dış politikada önemli e, atraksiyonlar devam edecek. Nitekim Sayın Genel Başkan dün konuşmasında artık e, hattı diplomasi yok, satı diplomasi vardır e, demek suretiyle, o da bütün dünyadır demek suretiyle aslında Türkiye'nin güçlü bir diplomatik lobi oluşturacağının, diplomatik lobi çalışması yapacağının işaretlerini vermiş durumda.
Satın
Zaten kendisi bunu sürdürüyordu. Bundan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'yla Sayın e, Davutoğlu'nun e, zannediyorum e, e, Devletin e, e, ali bir kısım e, hassasiyetler, o klasik hassasiyetlerini aşan bir pozisyon içerisine gireceklerini tahmin ediyorum. Mesela e, ortak mekanlarda çalışıyor olabilirler. Haftalık olağan görüşmeler, zaman zaman ertelenen olağan görüşmeler yerine mümkün mertebe her gün sabah kahvesini beraber içtikleri belki yeni bir pozisyon da olabilir. Yani aynı mekanlarda çalıştıkları farklı birimlerde filan da olabilir. Yani yeni Türkiye için bunların ipuçlarını almış durumdayız. Ama bu sizin ifade ettiğiniz bu günleri, dünü ve bugünü tarihi kılan iki tane önemli olay var. Bir tanesi şu, bugüne kadar e, eski Türkiye'de bütün kongreler kavgalı, dövüşlü, sopalı, sandalyelerin havada uçuştuğu, sloganların karşılıklı atıldığı, herkesin birbirinin ayıplar üzerinden, birbirlerinin defosu üzerinden, birbirinin eksiği üzerinden birbirini eleştirdiği bir siyaset anlayışı vardı. Dün olgun bir şekilde devir teslim yapılmıştır. Ve e, bu partinin on iki yıl genel başkanlığını yapan Sayın Recep Tayyip Erdoğan yeni genel başkana devretmiştir. Salonda gördüğünüz gibi iğne atsanız yere değmiyor, yere düşmeyecek bir kalabalık var. İçeride ve dışarıda coşkulu bir kalabalık var, heyecanlı bir kalabalık var. Sayın Genel Başkan'dan ayrılmaktan dolayı e, buruk ama hüzünlü, ama buna karşılık yeni Türkiye'nin bütün sorumluluklarını üzerinde taşıyan ve bizim medeniyetimizin emanetini sırtında taşıyan ağırbaşlı bir topluluk var.
Hüzün var.
Böyle bir sorumluluğa devir teslim gerçekleşmiş oldu ve hiçbir kötü söz, kem söz, kavga, dövüş olmaksızın gerçekleşmiş oldu. E, listelerin havada uçuşmadığı, sandalyelerin havada uçuşmadığı bir genel kurul. Bu, bu toplumun ne kadar e, üzerindeki sorumluluğun farkında olduğunu göstermektedir. E, birincisi bu. Nitekim Sayın Davutoğlu konuşmalarında ifade etti, biz konjonktür partisi değiliz. Kökünü tarihten alan bir nesil hareketiyiz. Bu önemli. İkinci bir tarihi e, olay da bugün yaşanacak. Çünkü bundan önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde söz gelimi çok daha yakın tarihte Cemal Gürsel'in Cumhurbaşkanı olduğu dönemde e, Gürsel bu genel kurula üniformayla, orgeneral üniformasıyla gelmiş ve yemin etmiştir. O günleri yaşayan ve o gün e, genel kurulu terk eden iki kişi var. Bir tanesi Sayın Hasan Aksay, bir tanesi de rahmetli Bölükbaşı.
Bölükbaşı.
Bölükbaşı Hasan Aksay'a, Sayın Aksay seni de mi ateş bastı diyor. Şimdi bu çok uzak ve eski değil. Bizim genç nesil belki bunu bilmeyebilir ama yani bu toplumun yakın tarih belleğinde bu vardır. Üniformalıların buraya gelip üniformalarla yemin ettiği bir e, süreçten sonra halkın seçtiği sivil bir cumhurbaşkanı süreci başlamıştır. Bunu bu açıdan çok önemli görüyorum. Bir diğer önemli husus da dikkat çeken e, şudur. E, genelde şark tipi liderler e, kendilerinin yanında kendilerinden daha akıllı insanla çalışmazlar.
E, daha öngörülü insanla çalışmazlar.
Bunu bir risk olarak görürler.
Bunu bir risk olarak görürler. Tabii bunu bir risk olarak görürler. Ama Batı tipi liderler ekip çalışmasına daha yatkındırlar. Mümkün mertebe ekip e, içerisinde yer alacak kişilerin kendi alanında etkin ve yetkin olmasını, e, daha akıllı insanlar olmasını, uzmanlaşmış olmasını e, tercih ederler.
Uzmanlaşmış olmalarını.
Çünkü ortak aklı kullanma e, ihtiyacı ve önceliği. Nitekim Sayın Başbakanımız da bir emanetçi aramamış, bilakis her fırsatta bunu vurgulamıştır. Emanetçi yerine ekip çalışması e, içerisinde bulunabilecek aklını, birikimini, uzmanlığını bu ülkenin geleceği için kullanan birisinin genel başkanımız olmasını arzu etmiştir ve bu yönüyle de Türkiye bu süreçte e, önemli kazanımlar elde edecektir diye umuyorum. Bu da Türkiye açısından çok önemli ve tarihi bir olaydır.
Peki, e, çok fazla tutmak istemiyorum sizi. Bugün için e, sorumluluğunuz da oldukça fazla. E, son soru olsun, sendikal geçmişinizden dolayı. E, ekonomik reformlar dedik. Sayın Davutoğlu'nun dün bahsettiği başlıklardan biriydi. E, bu her fırsatta dile getirilen e, bir konu aslında. E, işçinin, memurun e, birçok beklentisi var. Diyeceksiniz ki bu beklentiler bitmez. E, o alanda çok deneyimli bir isim olduğunuz için. En azından belli başlı yasal hayat biter.
Beklenti biterse hayat biter zaten.
Tabii heyecan biter.
Tabii.
Ee, bir takım yasal düzenlemelerin de içinde bulunduğu adımlar, e, torba yasa vesaireyle atıldı. Ama atılması gereken bir bu kadar daha adım var belki. Bu anlamda yeni döneme ilişkin projeksiyonlar nelerdir? Onları da aracılığınızla oradan gelen, e, kökten gelen bir isim olarak.
Şüphesiz, evet. Şüphesiz e, hükümet programı hazırlanıyor şu anda. E, hükümet programında bunlar ayrıntılı şekilde yer alacaktır. Buna inanıyorum ama Çalışma Bakanlığımız bugüne kadar çok önemli çalışmalar başlatmıştır. İstihdamı artırmak en önemli öncelikli sorunlarımızın başında gelmektedir. Çünkü batıdaki bir kısım ülkelerde işsizlik oranı yüzde yirmi beşler otuzları bulmuşken Yunanistan, İspanya, Portekiz vesaire, özellikle genç işçiler arasındaki işsizlik oranı yüzde ellileri bulmuşken bizde giderek işsizlik oranının yüzde on beşlerden sekiz buçuk dokuzlara inmiş olması ciddi ve istikrarlı bir programın sonucudur ve bu program artarak devam edecektir. İşte bu torba yasa da bunu sağlayacak unsurlardan bir tanesidir. Mesela benim seçim bölgem Çorum'da işsizlik oranı yüzde beşler civarındadır. Yani bu Almanya düzeyindedir e, doğrusu. Bu da çok sevindirici bir durum. Teşvikler, bizim uyguladığımız bir kısım muafiyetler, e, bizim e, yatırımcıya, girişimciye öze aldığımız özendirici tedbirlerin e, faydasını e, görmekteyiz diye düşünüyorum. Bunun yanında e, özellikle e, Zor koşullarda çalışanların, bilhassa madencilerin durumlarını düzeltecek düzenlemeler de bu arada yapıyoruz. Ama belki bundan sonra kayıt dışı istihdamla mücadele, kayıt dışıyla mücadelede ciddi mesafeler kat edilmiştir. Sosyal güvenlik konusunda sosyal güvenlik şemsiyesinin genişletilmesi, kapsamın genişletilmesi konusunda ciddi e, düzenlemeler yapılmıştır. E, ve işsizlik sigortası etkin bir biçimde çalışmaktadır. Belki bundan sonraki süreçte işsizlik sigortasının daha etkin, verimli çalışması için bazı yeni beliren ihtiyaçlara göre tedbirlerin alınması gerekebilir. İstihdamı artıracak yeni düzenlemelere ihtiyaç olabilir. Bu da kayıt dışı çalışmayı daha fazla kontrol altına alınacak bazı düzenlemeler olabilir. Ee, zannediyorum e, bunlar artık e, e, az önce sizin de belirttiğiniz gibi dinamik bir endüstri ilişkileri sisteminin o günlük ihtiyaçlarına, görülebilecek ihtiyaçlarına göre alınması gereken tedbirler vardır. Bu konuda işsizlik sigortası, sosyal sigorta sisteminin yaygınlaştırılması, sendikal mevzuatın yeniden düzenlenmiş olması ki on iki Eylül bin dokuz yüz seksende çıkmış bir sendikal düzenleme ancak e, geçen sene düzeltebildik biliyorsunuz. Bütün bu konularda çok ciddi ve kurumsal mesafeler kat edilmiştir. Şimdi eski alışkanlıkları terk edip eski Türkiye'nin o e, kayıt dışı ve ucuz işçilik maliyetiyle rekabet edebilirliği bir kenara bırakıp marka yaratan, marka üreten, pazarı çeşitleyen, e, yönetim tekniklerini geliştiren yeni bir anlayışın egemen olması gerekmektedir. Bundan sonra belki de Çalışma Bakanlığı bir taraftan istihdam artırırken bir taraftan da endüstri ilişkilerinin düzeltilmesi, düzenlenmesine katkı sağlayabilir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Uslu katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, hoşça kalın, kolay gelsin.
Evet, AK Parti Çorum Milletvekili, aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri Sayın Salim Uslu T V Net canlı yayınında meclis bahçesinden konuğumuz oldu.